Sevgili izleyicilerim, son zamanlarda siyaset kazanı ısındı. Yanımızda Türkiye Değişim Partisi Seyhan İlçe Başkanı var. Evet başkanım, e, sizi tanıyalım. Yani Mustafa Arslan kimdir? Siyasete nereden girdiniz? Nasıl oldu? Neler hissediyorsunuz? Neler yapacaksınız? Buyurun, izleyicilerim sizin.
Öncelikle öncelikle size teşekkür ediyorum bu fırsatı bize verdiğiniz için. Bizi halkımızla buluşturduğunuz için çok sağ olun. Mustafa Arslan kimdir? Mustafa Arslan e, sıfır bir sıfır yedi bin dokuz yüz seksen bir Adana doğumludur. Aslen Şanlıurfalıdır. E, ticaretle uğraşır. Şu anda da e, maske üretim tesisimiz, fabrikamız var. Siyasete nasıl girmeye karar verdik? E, ben ilk siyasi hayatıma e, AK Parti'de bundan yaklaşık e, on beş yıl önce bir üyelikle başladım. Tabii e, AK Parti'de aktif olarak çalışmalar yapmadım. Hep e, sadece oylarımızla destekledik. Onun ardından e, siyasi hayatımda bana en büyük e, etki oluşturan nokta şudur. Siyasi il başkanları olsun, ilçe başkanları olsun bunlarla çok bulundum.
Evet.
Onların ortamında çok bulundum ve orada bir şeyi keşfettim. Foto model başkanlıkları orada keşfettim. Ve ben burada dedim ki insanlara hizmet etmek yerine fotoğraf karelerinde yer almayı tercih eden o kadar çok başkan var ki hemen hemen tamamı diyebiliriz. Biz bu siyasette değişime karar verdik. Ve siyasi hayatım bu şekilde başladı. Biz asla ve asla hiçbir şekilde foto model olmayacağız. Biz,
Yani genç genç sayılacak bir yaştasınız, kırk yaşındasınız.
evet, ben kırk yaşındayım.
Evet, yani bundan bir on yıl önce veya on beş yıl önce AK Parti'de başladınız.
Evet.
Çok da aktif değildim diyorsunuz. Sadece gözlemlediniz değil mi?
Evet. Evet, evet, evet.
Sonra başka partileri gözlemlediniz mi?
Tabii ki biz liderlerin tamamını gözlemledik. Tamamını hep takip ettik. Hangisinin ülke için gerçekten söylemlerinden sonra icraatlarına baktık.
Evet.
Verdikleri vaatlerin tutulup tutulmadığına baktık. Bu şekilde hepsini gözlemledik. Yani dediğim gibi, yani biz böyle vitrin mankeni, foto model başkanlar istemiyoruz. Ve, ve şu da çok önemli. Dediğim gibi o, o zamanlar içerisinde, bulunduğum ortamlar içerisinde talimatlarla yerleştirmeler var. Yani genel başkan o partinin hangi partisi artık arıyor. Seyhan ilçe yönetimine şunu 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 yazacaksın diyor. Biz bunu kabul etmiyoruz.
Eğer Adana'ya hizmet edilecekse, Seyhan'a hizmet edilecekse atadan, atadığın ilçe başkanına güveneceksin. İl başkanına güveneceksin. Eğer güven yoksa zaten sonuç alamazsın.
Hani şimdi o söylemler e, parti içi demokrasi, hani üyeler delegeleri seçer, delegeler yöneticileri seçer, yöneticiler işte efendim genel merkez delegeleri genel başkanı seçer gibi böyle hiyerarşik bir düzen vardır.
Evet. Evet, evet, evet. Evet. Evet, evet. Evet.
Siz bunun olmadığını mı iddia ediyorsunuz? Yani e, parti ismi vermiyorsunuz ama yani genel anlamda böyle bir konu mu var?
Evet. Genel anlamda yok, yok, hayır. Bakın şöyle e, gördüklerimi anlatıyorum ben. Kulaktan duyma laflar değil bunlar. Benim yaşadığım şeyler, yani gözlerimle gördüğüm, kulaklarımla duyduğum şeyler bunlar. Yani yukarıdan bir talimat geliyor, şu üç kişiyi diyor, şu listeye alacaksın diyor. Ve ilçe başkanı onu almak zorunda kalıyor. O zaman ilçe başkanının ne anlamı var? Yani bir anlamı kalmıyor.
Şimdi Mustafa Bey, bir empati yapmak gerekirse, yani ben bir genel başkan olsam parti, partime sahip çıkma anlamında tabii ki şu ile şunları önerirsem daha uygun olur mu derim yani.
Evet. Öneri farklı bir şey. Tabii ki önermek farklı bir şeydir. Yani bugün benim genel başkanım Ahmet, Mehmet, İbrahim, bak sayın ilçe başkanım, bunlar faydalı insanlar, toprağını, milletini seven insanlar, bunlar hizmet insanları. Bunları bir değerlendir dediğinde tabii ki biz onları masaya yatırıp değerlendireceğiz. Ama biz ilçe yönetimi olarak o insanların gerçekten tek başıma değil, etrafımdaki arkadaşlarımla beraber bunun analizini yaparak, halka sorarak, milletin içine inerek, örnek veriyorum, bize önerilen isim Şakir Paşa'dandır veya Denizli Mahallesi'ndendir. Biz o mahalleye ineriz. O insanı sorarız.
Evet. Şimdi AK Parti'den Deva Partisi'ne geçtiniz.
Biz AK Parti'den Deva Partisi'ne gönüllü olarak geçtik.
Orada bir söylem mi vardı bu Babacan sevdalıları?
Babacan gönüllüleri.
Ha, gönüllüleri. Evet.
Evet, Ali Babacan gönüllüleri olarak yaklaşık bir yıldan fazla bir süre altyapı çalışmaları yaptık.
Evet.
Sayın Ali Babacan çıktı, e, parti kuracağını açıkladığı gün Türkiye'de ilk meşaleyi biz yaktık. Korkmadan, cesurca yaktık.
Evet.
Her duyan kenara köşeye kaçarken biz Ali Babacan için meşaleyi yaktık ve yola çıktık. Dinamik bir yapı oluşturmak için büyüklerimizin tecrübesinden yararlandık ve dinamik bir altyapı çalışması için çalışmalara başladık. Yaklaşık e, Adana'nın on üç ilçesine kadar uzandık. Bu bir yıldan fazla olan bir çalışma. Çok çalıştık, çok mücadele ettik. Sonucunda bir il başkanı atandı Adana'ya. Ee, vefasızlığı gördük.
Yani baktınız ki yine diğer partilerde olanlar yine orada da var.
Evet, vefasızlığı gördük. Aa, orada da var. Aynen o şekilde. Evet, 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 evet.
Zannedersem ki Türkiye Değişim Partisi'ne gelişinizde o Sarıgül'ün e, işte bizde parti içi demokrasi olacak, işte efendim e, delegeleri üyeler seçecek gibi böyle veya yöneticileri delegeler seçecek gibi söylemler zannedersem sizi etkiledi değil mi?
Samimiyeti. Evet, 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 evet. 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 Bizi çok etkiledi. Şimdi sayın bizim Deva'dan E, Türkiye Değişim Partisi'ne geçişimiz çok güzel oldu.
Şimdi bu söylemler güzel. Şimdi söylemler ayrı bir şey, uygulamak ayrı bir şey.
Evet. Evet.
Bunu yaşayamazsanız Değişim Partisi'nde e, nasıl bir tavır takınırsınız?
Benim bu konuda Sayın Mustafa Sarıgül'e güvenim tam. Çünkü o güveni bize verdi.
O zaman daha söyleyecek bir şeyimiz yok sevgili izleyicilerim.
Evet, o güveni bize verdi.
Evet, e, başkan burada. E, zannedersem konuşurken yine Adana mahallelerini falan sayıyor. Karşımızda da prompterımız yok, değil mi? <laughs> Evet.
Evet.
Teşekkür ederiz.